Muğla'nın Milas ilçesinde doğa yürüyüşü sırasında dengesini kaybederek düşen bir vatandaş, bulunduğu arazinin sarp yapısı nedeniyle karadan ulaşılamayınca havadan kurtarıldı. İhbar üzerine hızlı harekete geçen İl Jandarma Komutanlığı ekipleri bölgeyi güvenlik altına alarak durumu Aydın Jandarma Helikopter Filo Komutanlığı'na bildirdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan jandarma helikopteri ve HATU timi yaralı vatandaşı bulunduğu noktadan güvenli bir şekilde alarak hastaneye sevk etti. Yaralının bilincinin açık olduğu, tedavisinin ise devam ettiği öğrenildi.